Hafta sonu itibariyle bugün sizlere cumartesi olması itibariyle aynı zamanda sizlere taze taze dalında sıcacık çok güzel bir parsel bugün sizlere paylaşacağım. Parseli paylaşmazdan önce hemen öncelikle bir yol detaylarıyla ilgili bir bilgi vermek istiyorum sizlere. O yüzden buradan başlamak durumundayım. Böyle güzellikleri herhalde görünce hem yurt dışında yaşayan gurbetçi kardeşlerimiz hem de yurt içinde yaşayan dostlarımız, kardeşlerimiz böyle güzel manzaraları burada gördükçe sanırım bir nebze olsun sayemizde belki içiniz açılıyor. Belki de o gurbet sevgisiyle yaşarken sizlere bir nebze olsun buradaki güzellikleri tanıtarak buradaki yeşilliklerle birlikte size en azından orada gurbette olmadığınızı bir nebze olsun anlatmaya çalışıyoruz, hissettirmeye çalışıyoruz. Öncelikle şunu belirteyim. Arazimizin hemen yan tarafında bir su kaynağımız var ki bu su kaynağı, bu kanal doğal haliyle bu şekilde sürekli olarak buradan 12 ay boyunca devam eden bir akışı var. Yani parselimizin hemen yan tarafında dediğim gibi az önce göstermiştim. Hemen bir tane kadastro yolumuz var. Hem de buradan sürekli akan ve yaz boyunca dediğim gibi ama suyu burada yukarıdan gelen suyu buraya sınırlı olarak gönderiyorlar ki burada çok fazla araziler, ekinler, içerisinde bulunan ağaçlar veya sebze, meyve ne varsa çok fazla su alıp bozulmasın amacıyla o yüzden buraya kontrollü su veriliyor. Onu da belirteyim. Aynı zamanda hemen az yukarıdan da yine suyun çıktığını da belirteyim. O yüzden burası su cenneti diyebildiğimiz, su cenneti diye adlandırdığımız bugün yine Seydikemer Yakaköy'deyiz. Zaten Yakaköy dediğimiz zaman su cenneti olarak buranın tam 164 tane doğal su kaynağının olduğu bir bölgedeyiz. Bunu ben diğer videolarımızda da sizlere aktarıyorum. Yine de buradan bu bilgiyi tazelemiş olayım.
Öncelikle şu görmüş olduğunuz duvar takibince burada bir tane yol var. Şu an çok işlek değil ama ileriki dönemlerde mutlaka burası da herhalde şehir imarıyla birlikte artık ileriki dönemlerde burası da asfalt yol olma ihtimali yüksek. Çünkü bu yolun devamı direktmen yukarıdaki mahalleye çıkıyor. Şimdi konuştuğumuz nokta parselimizin tam da olduğu bölgedeyiz. Duvarların üst tarafta bir tane daha duvar var. Hemen villa var yine yukarıda. Oradan aşağıdaki bulunan şu içerisinde bir tane de böyle gayet güzel gürbüz bir tane de efsane bir çam ağacı var. Parselimizin tam içerisinde. Şimdi öncelikle ben sizlere buranın yol cephesiyle ilgili yukarı doğru yürüyeceğim. Oradan anlayacaksınız parselin genişliğini ve büyüklüğünü. Ama yine de öncelikle belirtmiş olayım ben sizlere. Parselimizin hemen başlangıç noktası burası. Bakın alt taraftan direkt asfalt yola bağlanan tam evin olduğu yerde bir köy içi kadastro yolu, asfalt yolu var. Aynı zamanda o yoldan içeri doğru gelen buraya doğru bir stabilize yol var. Şu an itibariyle stabilize yol ama burası geliştikçe bu yolda asfaltlanacak en kısa zamanda. Parselimizin en güzel tarafını ben size ifade edeyim buradan. Burası 1500 metrekare yüz ölçümüyle birlikte tapudaki nitelik olarak da bahçe olarak geçiyor. Onu da buradan anekdot olarak belirtmiş olayım. Burası tarla değil, arsa sıfatında da değil ama bahçe olarak geçiyor. Bahçe olarak geçtiği zaman da burada rahatlıkla kendinize bir tiny house veya benzeri inşaat burada yapabilirsiniz. Onu da ben sizlere buradan belirtmiş olayım. Az önce belirttiğim üzere şimdi yukarı doğru çıkacağım. Bir de yukarıdaki manzarayı buradan sizlere paylaşacağım. Yol boyunca devam edeceğiz. Arazinin belki de 4'te 3'ü yolla çevrilmiş durumda. Ama öncelikle ben size karşıdan bir de görüntü vereceğim. Burası aynı zamanda köyün merkezi. Yani köyün merkezi dediğimiz zaman şu evlerin olduğu yerin hemen üst tarafı köyün merkezi ve buradan yaklaşık bir 700 metrelik mesafe sonra köyün merkezindesiniz. Aynı zamanda biraz hemen köyün merkezine geçer geçmez de yaklaşık 1 kilometre sonra Tlos Antik Kenti'ne ulaşmış oluyorsunuz.
Yakaköy dediğimiz zaman biliyorsunuz su cenneti, su bolluğuyla bilinen bir bölge burası. Ve biraz yamaç da olsa burada birçok düz arazinin olduğunu ve buranın gerçekten manzara olarak müthiş bir manzarasının olduğunu da buraya gelen kardeşlerimiz biliyorlardır. Bizzat herhalde yakından görmüşlerdir. Sizlere şöyle güzel de bir görüntü verelim buradan. Şu gelincikler olduğu üzere artık baharın habercisi. Burada bahar geldi, geçiyor bile hatta. Ama biz halen daha bunun güzelliklerini yaşıyoruz burada. Evet, yukarı doğru devam ediyoruz şimdi. Biz yukarı doğru yürürken siz de en azından şöyle güzel buranın manzaralarını bir seyretmiş olursunuz. Hemen az ileride görüyorsunuz orada bir asfalt yolumuz daha var. Karasu yolumuz. O yol zaten direktmen sizi köy merkezine götüren bir yol. Buranın her türlü elektriği var. Telefon direklerimizi görüyorsunuz. Telefon var. Resmi olarak elektrik, su yok. Her şeyiniz burada mevcut. Onu belirteyim. Şimdi bulunduğumuz bölgenin tam alt kısmında 26 tane villa var. Buradan yaklaşık 400-500 metre sonra villalar başlıyor. Yakaköy'ün altına kadar, alttaki ana caddeye kadar devam eden 26 tane villa var. Aynı zamanda hemen üst tarafımızda yine birçok villanın olduğunu belirteyim. Fakat sayısı belli değil. Onu da buradan sizlere ifade etmiş olayım. Bakın yine parselimizin hemen üst tarafında burada 5 tane daha villa var. Onların da burada bir kısmını size gösterebiliyorum. Diğerlerini çok da göstermeme gerek yok herhalde. En azından konum olarak, yer olarak anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi acaba nereye gitsek oraya en yakın. Bence biz buraya en yakın buradan geçelim. Şimdi buraya kadar gelen parselimizin ucu var. Hatta şöyle söyleyeyim. Parselimiz oradan gelerek duvarların tam bittiği yerde buraya kadar gelen bir genişliği var. Şimdi yukarıdan ben size bunları gösterirsem çok daha net olacak. Şöyle çıkalım yukarı doğru.
Herhalde bu güzellikleri görünce böyle yüreğiniz hopluyordur. İşte buranın, baharın, ülkemizin en güzel tarafı bu. Devam edelim yukarı doğru. Tam da böyle çam ağacının olduğu yere geldik. Gerçekten efsane, çok güzel. Bir de arazinin muhtemelen tam ortasına denk gelen bir ağaç bu. Az önce size belirttiğim üzere orada bir ağaç daha var. O da yine bizim <coughs> bahçemizin içerisine giriyor. O biraz kenarda kalıyor. Hemen duvarın demiştim, tam bittiği yerden itibaren alt kısım, alt bahçe bize ait. Buradan devam edeceğim yukarı doğru. En azından yukarıdaki villalarda görmüş oldunuz herhalde. Şöyle bakın. Yani burası yerleşim alanı aynı zamanda. Fakat bu köyde tam 6 tane yerleşim bölgesi var. Farklı farklı buranın en büyük coğrafyasına sahip bir bölge, bir mahalle burası. Bakın burada az önce belirtmiştim. Buradaki bütün parsellere her türlü bu şekilde elektrik ve su bağlantıları yapılıyor. Ve buraya rahatlıkla bir inşaat yapabilirsiniz. Burası da yine bir ayrı bir parsel. Hemen bizim parselimizin üst kısmında kalan bir yer burası. Şöyle çıkalım. Evet, şu anda çok daha rahat görebiliyorsunuz. Buranın manzarası olabildiğince güzel. Tam karşıdan şöyle gösterirsek, bakın Seydikemer'in o muhteşem vadisinin bir yarısını rahatlıkla buradan görebilmeniz mümkün. Ve etrafımız komple kuş sesleriyle, o sincap sesleriyle burada Bir de havası olarak muhteşem bir havası. Toprak zaten öylesine ki zaten burası su cenneti diyebileceğimiz bir bölge. O yüzden burada müthiş bir hava var. Ve bununla birlikte yaz mevsimlerinde özellikle burada Yaka Park dediğimiz Şelale Park ve buna benzer burada birçok o su kaynaklarının birebir o restoranların içerisinden çıktığını, restoranların üst taraftan çıktığını ve yaz aylarında buraya gelen bütün turist, yerli yabancı bütün turist misafirlerimizin buraya serinlemek için geldiğini ve buranın yaz aylarında nem oranının her zaman söylüyoruz. Hem Seydikemer Vadisi olarak hem de bulunduğumuz bölge olarak burası 560 metre bir rakımı olan bir bölge şu anda. Belki biz yanılabiliriz ama ortalama olarak şöyle söyleyeyim. Burası 500 ile 600 metre arasında bulunan bir rakım. Ve burada en güzel tarafı, onu da söyleyeyim. Her türlü narinciye bitkisinin ve kirazla birlikte özellikle bunları söylüyorum ki geldiğiniz zaman hepsini burada bizzat yerinde farklı bahçelerde de görebilirsiniz. Normalde narinciye bitkisiyle kiraz ve buna benzer meyveler aynı iklimde, aynı toprakta, aynı bahçede yetişmezler. Ama buranın iklimi itibariyle, havası itibariyle burası Akdeniz iklimi olması sebebiyle de Patara ve Karadere plajından gelen çok muhteşem bir iyotlu deniz havasının olduğunu ve sürekli güzel bir esintinin olduğunu, o yüzden de burada her meyve ve sebzenin rahatlıkla yetiştiğini, yetiştirebildiğinizi söyleyebilirim. Şimdi gelelim parselimizin en güzel tarafına. Buradan aşağı doğru iniyorum. Parselimizin olduğu yer. Az önce belirtmiştim. Burası köyün hemen hemen tam ortasında kalan bir bölge. Ve parselimiz 1500 metrekare yüz ölçümü ile birlikte 4'te 3'ünün de yaklaşık olarak söylüyorum. 4'te 3'ünün de burada yolla çevrili olduğunu belirteyim. O yüzden altınızda hiçbir komşunuz yok. Yol var çünkü. Buradan baktığınız zaman da şöyle parselin tamamını buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Az önce belirttiğim gibi çam ağacının hemen alt tarafından geçmiştim. Onunla birlikte de aracımızın olduğu yerden itibaren şöyle tam önümüzde parselimiz boylu boyunca duruyor.
Şimdi bir de size şöyle bir anekdot aktaracağım ki ülkemiz itibariyle özellikle bu bölgeyle ilgili bunu söylüyorum. Seydikemer ilçe merkezi ve köyleriyle ilgili burası su cenneti olduğunu söylemiştim ki bunun sebebini de şimdi sizlere şöyle aktarayım. Biliyorsunuz daha birkaç gün öncesinde Hindistan maalesef bizim kardeş ülkemiz Pakistan'a bir saldırı düzenledi. Aynı zamanda da orada bir Hindus denilen bir büyük nehrin olduğunu ve anlaşma gereği o nehirdeki suyu aynı zamanda Pakistanlı kardeşlerimizin de kullandığını buradan biz hem tarihi olarak biz bunları inceliyoruz, araştırıyoruz, biliyoruz. Hem de sizlere buradan anekdot olarak belirtmiş olayım. Bakın birçok kez bu birkaç yıldan beri ifade edilmekte, anlatılmakta ve su savaşlarının çıkacağı söylenmekteydi. Maalesef Hindistan tarafından gelen o Hindus Nehri'nin belki bir sebep olarak düşünüldü. Belki de başka bir amaçlar, tabii ki dünya düzeni değişiyor. O yüzden sadece o nehrin kapatılmasıyla birlikte maalesef kardeş ülke Pakistan'ın suyunun kesildiğini ve tarımının belki de %70-80 oranında o sudan karşılandığı bir ülkede maalesef şu anda tarımsal bir sıkıntı ve su kesintisi biliyorsunuz en kötü şeydir. Suyunuz yoksa, yolunuz yoksa pek de fazla yaşama şansınız yoktur. O yüzden ben sizlere her zaman aktarıyorum. Burası bir su cenneti. Bakın su savaşları yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bu bölgede olabildiğince muhteşem su kaynaklarıyla dolu ve muhteşem bir yaşam merkezi. Bunları sizlere buradan her defasında dilimizin döndüğü kadar aktarıyorum. Evet, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Görmek isterseniz son defa tam Babadağ'da karşımızda şu anda. Üzeri sisle kaplı. Muhtemelen bir yağış yavaş yavaş geliyor bu tarafa doğru. Biz de artık yavaş yavaş kaçmak durumundayız. Son olarak yine ifade edeyim. Burası tam 1500 metrekare kadastro yolu olan, elektrik suyu olan ve tapuda nitelik olarak bahçe olarak geçen bir parsel burası. Eğer aradığınız böyle muhteşem güzel bir bahçe ise hem manzarası olarak hem yapısı hem toprağı hem suyu olarak burası gerçekten hem de iklim olarak muhteşem bir yaşam merkezi diyelim.
Ben son olarak hem yurt dışında yaşayan bütün dostlarımıza, kardeşlerimizi, bizi izleyen bütün kardeşlerimize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Özellikle kusura bakmayın, yurt dışında yaşayan gurbetçi kardeşlerimize buradan bütün kalbi duygularımla sevgilerimi, hürmetlerimi iletiyorum. İnşallah en kısa zamanda buraya gelirsiniz. Burada böyle güzel bir parsel sizlere nasip olur diyelim. Artık nasip, kısmet dediğimiz zaman kime niyet, kime kısmet hesabı. O yüzden kim gelirse böyle güzel parselde ona nasip olsun dileklerimizle. Şimdilik bu kadar. Seydikemer'den, Yakaköy'den, böyle muhteşem bir manzaradan sizlere veda ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinizde gördüğünüze göre olsun diyelim ve burada bitirelim diyelim. <laughs> Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.